Trabzon Bulvarı'ndaki Ferah Pastanesi, Kahramanmaraş'ın en önemli buluşma noktası ve lezzet durağı. Bu pastane tam yarım asırdan beri Kahramanmaraşlıların ağzını tatlandırıyor. Sıddık Bey, nedir pastanenin geçmişi, bir özetler misin?
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, Kahramanmaraş'ta bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş Ferah Pastanesi Ali Rıza İnalbars tarafından dedem, ben üçüncü kuşak oluyorum. Sonra Faik İnalbars babam devam ettiriyor. Üçüncü kuşak olarak şimdi ben ve abim Hayati ve Sıddık İnalbars kardeşler devam ediyoruz. bin dokuz yüz elli altıda kurulan şubemiz tabii büyük şeylerden geçmiş. Şu anda üç yüz çalışanı var. Türkiye genelinde otuz şubesi var. Edo Kafe isminde. bin dokuz yüz elli altı yıllarda başlangıçtı. Tabii çok daha böyle iptidai şekilde ürünler üretiyorduk. Şimdi ama çok modern şekilde e, tesisimiz var. E, tatlı ve dondurma üretiyoruz.
Tatlılarınızın ve dondurmanızın lezzeti malumumuz. Ee, ama bir tatlınız var ki gelin bohçası, o muhteşem.
Evet.
Şu gelin bohçasını anlatır mısınız?
Evet, önemli bir anısı var Gelin Bohçası'nın. Kahramanmaraş'ta tabii o dönemlerde Ferah'ta çalışan ustalardan bir tanesi. Sevdiği bir kız var. İşte konuşuyorlar böyle birkaç ay, beş ay, altı ay konuşuyorlar. Sonra işte annesinden kız açılıyor, diyor ki benim diyor böyle bir sevdiğim bir tatlıcı ustası var. İstemeye gelecekler diyor. Hmm. Kızım nasıl olur işte yani işte tatlıcı ustası yani kimdir, işi nedir falan şekliyle. İşte diyor anne biz konuşuyoruz artık diyor yani istemeye gelecekler. Yani bunun için ne yapalım, babama nasıl anlatalım yani bir tatlıcı ustasına hani kız verirler mi vermezler mi? Kızı diyor ki işte vallahi diyor işte bir şey yapalım, söyleyelim babama. Artık kayınvalidesi aklına bir şeyler geliyor. Diyor ki madem bu tatlıcı ustasıysa öyle bir tatlı yapsın gelsin ki kız istemeye gelirken e, baban artık itiraz edemesin. Yani normal hani baklava falan kadayıf biliyorsa onu herkes biliyor ama öyle bir tatlı yapsın gelsin ona artık baban yok demeyecek şekilde. Usta da gidiyor birkaç gün, üç gün, beş gün düşünüyor. Sonunda işte biraz önceki e, anlattığımız gelin bohçasını kendisi üretiyor. Kız istemeye giderken onunla beraber gidip istiyorlar ve kızı alıyor.
Peki bu meşhur gelin bohçası nasıl yapılıyor? Malzemeleri nedir?
Evet. Açılırken tabii bu öncelikle makineden geçiyor. Hamur e, ilk etapta elle açılmıyor ama bir makine yardımıyla bir destek alınıyor. Belirli bir kalınlığa kadar önce makinede yapılıyor bu. Daha sonra ustalarımız tarafından on iki kat hamur üst üste her katı nişastalanarak açılıyor bu. Yani hamuru o ustanın da güçlü olması gerekiyor. Tabii yani bu hamuru açarken mermer üzerinde o e, çok ince hale getirebilmesi için ustanın gücüyle birlikte o hale geliyor. Dolayısıyla bu incelikle birlikte o lezzet, yani ağzınızda ham, tatlı yerken e, o lezzeti veren de zaten o hamurun inceliğidir. Yani çok kalın bir hamur olsa piştiği zaman şerbetle birlikte ağzınıza ağır bir tat gelir ama hamur çok ince açıldığı için dolayısıyla o lezzet de oradan kaynaklanıyor.
Bu bir erkek işi o zaman değil mi?
E tabi yani bayanlar bence biraz zor yani.
Yani kadın kollar biraz güç istiyor.
E, kollar tabi evet evet güç isteyen bir meslek. Daha sonra e, bu on iki kat açılan hamur, e, diğer tatlılarda belki on iki kat yapıyoruz ama gelin bohçasında sekiz kat hamurdan yapıyoruz. E, önce bir katını atıyoruz. E, üzerine fıstık, toz fıstık ekliyoruz. Tekrar ikinci kat hamur atıyoruz. Tekrar toz fıstık, bu sekiz kat aynı şekilde devam ediyor. Daha sonra tekrar o mermer üzerinde açılmış hamuru o ölçü sekize sekiz santim ölçüsünde, bu isterse daha büyür veya küçülebilir ama biz şu anda sekize sekiz şeklinde dilimliyoruz, kare şeklinde. sekize sekiz karelerin üzerine süt ve irmikle yaptığımız kaymak bırakıyoruz, onu da fıstıkla yuvarlayarak. Tekrar o sekize sekiz hamurun içerisine kaymağını koyup bohça şeklinde katlıyoruz. Daha sonra da tepsilere dizip iki yüz elli derecede fırında pişirerek şerbetini koyuyoruz.
Fıstıklı kaymaklı gelin bohçasının tadı anlatılır gibi değil. Damağımda adeta güller açtı.